Hoş geldiniz. Işıklara devam ediyoruz. Işık konusuna devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde floresan ışık ya da gizli aydınlatma nasıl yapılır ona bakalım. Burada bir mutfak var göreceğiniz üzere. Mutfağın şu ışık yuvası dediğimiz dolabın altına şuraya bir gizli aydınlatma koyalım. Nasıl olacaktı bu? Işıkları seçtim. Buradan da Vray ışıkları seçtim. Vray light seçtim. Açılan seçeneklerden Vray light seçtim. Plane halindeki ışık lazım bana. Geçtiğimiz derste ampul yaptığımız için sfer ışığı seçmiştim. Bu sefer de plane olanı seçtim. Düz ışıktı bu. Ve ışığını tek tarafa gönderiyordu. Bakın onu buradan koyacağım. Dolabın altı burası. Soldan sağa doğru çekiyorum. Upuzun bir ışık yaptım. Belki buraya birkaç tane floresan tüp koyarlar. Ben bir tane koyacağım tabii ki upuzun. Move'la itekliyorum. Bakın ondan bir ok çıktı. Plane halindeki ışıklardan ok çıkıyordu. Move'la itekliyorum. Onu ışık yuvasının hemen arka tarafına böyle koydum. Ok tam dik şekilde duvara değil de birazcık eğimli baksın diye azıcık da şöyle rotate'e döndürdüm. Bu işi koyduktan sonra şöyle bakalım bakalım. Şöyle bir render edelim bakalım ne kadar aydınlattı. Aydınlattım görelim. Bakın aydınlatmış ama ortalık hala karanlık değil mi? Sadece vurduğu yeri aydınlatmış. Ortalık hala karanlık. Neden? Çünkü render ayarlarını yapmadık. Hangi ışığı koyarsak koyalım hemen render ayarlarını yapmamız gerekiyordu. Rendering. Bunun için rendering. Render setup'a gittim. Render setup'ta. Şurada bakın Global Illumination aktif değil, enable değil. Enable yaptım. Buna tıkladım, enable yaptım. İki tane ışıkları buradan programlar hemen aktif oldu. Birincisi Irradiance Map olacaktı. İkincisi Brute Force değil de Light Cache olacak. Irradiance Map ayarını High yerine Very Low yaptım. Light Cache ayarını yine 1000 yerine 100'e indirdim. İlla 100'e değil de şöyle 100'e yakın bir yere indirsek de olur. Çabuk render etsin mühim olan ama biraz lekeli yapar ama çabuk yapar. Benim de amacım bu, test render alacağım çünkü. Sonra Vray ayarına gittim. Buraya tıkladım. Vray ayarında her zaman yapacağımız bir iki işlem vardı. Environment'ı açtım. Bunu hep on durumuna getirecektik. Atmosferden gelen ışığı temsil ediyordu bu. Global Illumination Environment. Şu kelimeyi bilmeyen arkadaşlar ezberlesinler. Çevre demek. Sonra altta Color Mapping'e gideceğim. Bakalım buradaki seçenek Linear Multiply değil de Reinhard olacak dedim. Unutmayalım. Reinhard canlı yapar sahneyi. Şimdi bir daha render edelim. Bakalım ortalık aydınlanmış mı? Yani ortalıkta şöyle bir aydınlık görüntü görmem lazım. Deminki gibi zifiri karanlık olmayacak. Bakın ortalık aydınlanmış ama değil mi? Ne var burada terslikler? Bir kere dolaplarımız, bizim buradaki dolaplarımız beyazdı. Burada yeşile dönmüş ya da maviye dönmüş. Neden? Çünkü bakın duvarlar mavi. Mavi renge vurmuş ışık her tarafı maviye bulaştırmış. Beyaz renkler çevredeki renklerden çok etkilidir. Buna engel olmak için ne yapacağız? Onu bir kere daha hatırlayalım. Bir de ışığımız çok kuvvetli. Bunu birazcık da azaltmamız lazım. Işığımız seçilirken, şunu şimdi kapatabilirim. Bakın ışığımız seçilirken Modify'e basınca ışığımızın ayarlarına gideriz. Bakın bütün ışık ayarları aşağı yukarı birbirine benziyor. Multiplier değerini azaltıyorum. Kaç yapacağımı bilmiyorum ama şöyle 4-5 yapayım. Beğenmezsem yine değiştirebilirim. Bir daha render edelim. Sonuca bakalım.
Bu şu patlaklık gitmiş olması lazım. Bakın gitmiş ama beyazlık çok fazla, değil mi? Etkilenmiş diğer renklerden. Bunu nereden ayarlıyordum ben? Rendering, Render Setup'a gideceğiz. Her zaman yapmamız gerektiği bir ayarı yapmayı unuttuk. Global Illumination açtık. Buradaki default açıp Saturation'ı, değil mi? Bakın Global Illumination'daki default'u Advanced yaptım. Saturation'daki bu değer çok kuvvetli olduğu için, çok fazla olduğu için beyaz renkler etraftaki diğer renklerden çok etkileniyor. Onu 0,10'dan 15 arasında bir yere indirecektik her zaman. 0,14 yaptım. Bakın bunu yapınca ne oldu? Bir kere daha render edip sonuca bakalım. Bakın duvarlar, değil mi? Kendi rengine dönmüş. Şöyle. Şimdi bu ışık biraz fazla azalmış olabilir, değil mi? Yani madem kuvvetli bir ışık şuraya biraz daha kuvvetli vursun istiyorum. Bakın bir de burada bir siyahlık var. O nedir? Bu ışığımızın gövdesi. Şurada gördüğümüz siyahlık ışığımızın gövdesi. Işığımızın gövdesinin göze görünmesini istemiyoruz. Ya biraz daha yukarı çekmemiz lazım. Şurada kaybolacak kadar ya da ışığımızın gövdesinin göze görünmemesi için bir şey yapmamız lazım. Kapattım. Işığım seçilmişken parametre bakın burada açıldı. Bir kere biraz daha arttırayım şu parlaklığı. 5 biraz fazla az geldi. Ona kadar çıkarttım. Aşağıda Options kısmına gittim. Options kısmındaki bu Invisible parametresinin işaretini koyarsanız göze görünmesin demek. Işığımızın gövdesi gözümüze görünmez. Sadece ışığı gözümüze görülür. Bir de bazen etrafta yansıma yapan obje varsa, şurada mesela bir ayna olsaydı burada, aynada da o ışık gözümüze görülürdü. Aynada da yansımada da gözümüze görülmesin diye Affect Reflections'ın işaretini kaldıracağız. Bir daha render edelim bakalım. Durum ne vaziyette? Şuradaki siyahlık gitmiş olması lazım. Bakın gitti. Işığımızın gövdesi artık gözümüze görünmüyor. Işığımızın parlaklığını biraz daha artınca daha güzel oldu. Bir de ortamın biraz daha böyle loş olmasını istiyorum ben. Yani değil mi? Burada gizli aydınlatma varsa ve başka bir ışık yoksa bu kadar etraf kuvvetli aydınlanmaz. Bu etraftaki aydınlığa etki eden bir parametre var. Rendering. Render setup'a gittim. Buradaki Vray ayarındaki her zaman Raynote yapacağımız color mapping'deki ayarlarda bakın burada iki tane duruma göre değiştirecek ayar var. Bir tanesi multiplier, öbürü de burn value. Bu multiplier'i arttırırsanız bunu gölge olan yerin gölge tonu daha açık olur. Azaltırsanız da tam zıttı, gölgeler daha koyu olur. Burn value'deki değeri arttırırsanız ışık alan yerdeki aydınlık artar. Azaltırsanız ışık alan yerdeki aydınlık daha az olur. Bunu biraz azaltacağım. 0,6 yaptım. Bir daha render edelim bakalım efektini görelim. Bakın değil mi? Daha iyi oldu gibi geliyor bana. Neden? Çünkü burada gizli bir aydınlatma varsa etraf o kadar da aydınlık olmasını istiyorum. Bu da gizli aydınlatmaya örnek. Neyle yapıyormuşuz? Işıklardan, Light'tan plane olanla yapıyormuşuz.